Herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık, pamuk gibi lezzetli mi lezzetli kek tarifiyle geldim. Kalıp kullanmadan dikdörtgen borcamda ya da tepside kolay bir şekilde hazırlanan, çayın yanına da çok çok yakışacak bu güzel keki nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Ve hemen keki hazırlamaya başlıyorum. Yanıma malzemeleri aldım. Şöyle genişçe bir kabın içerisine 4 adet yumurtamı kırıyorum. Yumurtayı bir yarım saat önceden çıkarıp oda ısısına getirirseniz kekiniz daha güzel kabaracaktır. 250 milimlik su bardağıyla bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekeri de ilave edip yaklaşık bir 4-5 dakika şeker ve yumurtayı rengi açılıp mayonez kıvamına gelene kadar mikserle güzelce çırpıyorum. Gördüğünüz gibi yumurta ve şekerin rengi açıldı. Kıvamı da mayonez kıvamına geldi. Şimdi mikseri kabımın içinden çıkarıyorum ve yanıma çırpma teli alıyorum. Bir su bardağı sıvı yağımı da yumurta ve şekerin üzerine boşaltıyorum. Ardından bir su bardağı sütü de ekliyorum. Vaktiniz varsa bütün malzemeleri dolaptan çıkarıp bir 10-15 dakikada olsa bekletirseniz kekiniz daha güzel kabaracaktır. Sütü ekledim ve çırpma teliyle birkaç tur karıştırıyorum. Ardından 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı unumu eleyerek ekliyorum. Unu da aynı sıvı malzemeleri kullandım. 250 milimlik su bardağıyla kullandım arkadaşlar. Unum dediğim gibi 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı ve unun üzerine 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Toplamda un miktarı 2,5 su bardağı un olması gerekiyor. Yani nişastayla beraber. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekliyorum. Unumu, kabartma tozunu ve vanilyayı mutlaka eleyerek ekliyorum. Çırpma teliyle çok hızlı olmayacak şekilde karıştırıyorum. Un topağı hiç kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bu aşamada miksere gerek yok. Çırpma teliyle ya da spatula ile bu şekilde karıştırabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kekin kıvamı gayet güzel. Ne çok cıvık ne de çok katı. Un miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre 1-2 yemek kaşığı kadar değişebilir. Buna da dikkat edelim. 2 su bardağı undan sonrasını kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde ve yanıma bir kase böğürtlen reçelinin sadece taneleri kalmıştı arkadaşlar. Onu da değerlendirmek istedim. Onu da hamurun içine ekledim ve karıştırıyorum. Ben sadece tanelerini kullandım. Çilek reçeli, böğürtlen reçeli, vişne reçeli elinizde varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz meyveleri de kullanabilirsiniz. Vişne, çilek, böğürtlen, ahududu. Şöyle suyunu güzelce süzdürdükten sonra bu şekilde kek hamurunun içine en son ekleyebilirsiniz. Ve yanıma yağlı kağıt serdiğim tepsimi aldım. Dikdörtgen borcam büyüklüğünde tepsimin büyüklüğü arkadaşlar. Dikdörtgen borcamda kullanabilirsiniz. Yağlı kağıdı tepsinin kenar kısımlarına gelecek şekilde içine yerleştirdim. Ve kekimin hamurunu boşaltıp güzelce spatula ile düzeltiyorum. Bu arada fırınımı 170 derecede alt üst ayarda ısıttım. Her fırının pişirme süresi değişebilir. Benim fırınım biraz hızlı pişirdiği için 170 derecede bir 10-15 dakika, ardından şöyle üzeri hafif pembeleşmeye başlayınca 160 hatta bazen 150 derecede indirdiğim oluyor. Güzelce içini çeke çeke kekimi pişiriyorum. Arada kürdanla mutlaka kontrol edin. Kontrol ettikten sonra kürdan temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Ben şöyle bıçakla baktım. Gördüğünüz gibi bıçakta hiç hamur yok. Bu şekilde bıçakla ya da kürdanla kontrol edebilirsiniz. Kekim biraz ılıyınca hemen uygun bir kabın içerisine keki ters çeviriyorum. Yağlı kağıdımı çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi bütün meyveler dibe çökmüş. Yağlı kağıt serdiğim için asla yapışma yapmıyor. Görüntü muhteşem. Ben yıllardır bu şekilde kalan reçellerimi değerlendiriyorum. Size de denemenizi tavsiye ederim. İnanın bana çok çok lezzetli oluyor. Ve kekim tamamen soğuduktan sonra üzerine birazcık pudra şekeri serpiştiriyorum. Serpiştirmeyebilirsiniz. Sade bir şekilde de yiyebilirsiniz. Tercih sizin.
Keki hemen dilimleyip size içinin nasıl güzel piştiğini göstermek istiyorum. Keserken de gördüğünüz gibi yumuşacık kıvamını hemen fark edeceksiniz. Ramazan sonrası hemen şöyle lezzetli güzel bir kek tarifi paylaşmak istedim. Ramazan'da genelde şerbetli tatlılar ya da sütlü tatlılar hazırlanıyor. Kek çok fazla yapılmıyor. Eminim hepiniz çok çok özlemişsinizdir. Keki dilimledim. Hemen şöyle bir dilim alıp sizlere göstermek istiyorum. İsterseniz kekinizi yapıp soğuttuktan sonra üzerine pudra şekeri dökmeden dilimleyip saklama kaplarına dizip buzluğa atabilirsiniz. Daha sonra buzluktan çıkarıp şöyle kendi haline bırakın. Kendi halinde güzelce buzu çözüldükten sonra servis edebilirsiniz. O şekilde de yumuşacık, çok lezzetli oluyor. Yumuşacık, gayet güzel bir şekilde pişmiş. Lezzeti de çok güzel. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.